Herkese merhaba, ben reembey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir başka Black Mesa bölümüyle beraberiz. En son biliyorsunuz ki rokete doğru ilerliyorduk. Roketin yukarıya çıkmasını sağladık. Yani asansörünü çalıştırdık. Şimdi de bir sonraki yere, roketi fırlatma bölümüne doğru ilerliyoruz. Bakalım bu zorlu süreçte bizi ne gibi maceralar bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Şurada biraz dinlenelim. Armorumuzu dolduralım. Demek ki yoğun bir fight'a gideceğiz ki bize böyle bir yer tahsil etmişler. Evet, save'imizi alıyor. Güzel. SSD'mizin gücünü kullanarak hızlı save'ler. Yine burada bir merdiven var. Yukarıya doğru çıkacağım. Eğer bir şey olursa atlar oraya gideriz abi. Şu anlık bir sıkıntı yok gibi. Güzel. Bu merdivenler falan muhtemelen trenle gitmek istemeyenler için diye tahmin Lan! Ama böyle benim gibi trenle gidenler için rahat ve sıkıntısız bir yolculuk. Ne oluyor? Ya reembey ağzını bir açma be kardeşim be. Ne yapacağız? Orada da bir şey bana ışık tutup duruyor. Ey mi yaman bey mi yaman güzel kardeşim, benim zırhım daha güçlü, rahat ol sen. Geleceğin ötesinde bir zırh giydiğimiz için sapasağlam yaşıyorsa. Evet, buradan bana böyle ateş ederek motorumu patlattılar. Ya da roket mi attı, bir şey yaptı, anlamadım. Yani trenimi övüyordum, trenim gitti. Sağlık olsun, hiç önemli değil. Ha. Yine bu bir tuzağa kullanmalık şeyler.
So, who is this guy, Freeman?
Ha. Sıfır noktasından olduğu söyleniliyor.
Science team.
Bilim ekibi mi? Evet.
Shit. What, so this guy's responsible?
Ne yani, sorumlunun bu adam olduğunu mu düşünüyorsun? Sabotajdır belki de.
Maybe.
Evet, olabilir. Kesin olarak bildiğim şey bu herifin askerleri öldürüyor. Ama siz bizi öldürüyorsunuz.
He'll pay. He will definitely pay.
Bedelini mi ödeyeceğim? Kankam siz canınıza bir tık susamış gibisiniz ya. Bedel ödemem ödeme hayırdır? Al, bedeli ödedin geldi mi? Ay ne oluyor?
Artık gece olmuş durumda. Sabah başlayan serüvenimizin ilk gecesi, ilk akşamındayız. Roketi fırlatmamız gerekiyor. Burada çok fazla ışık olduğu için bir tık FPS'im düşebilir. Kusura bakmayın. Evet, roket burada. Böyle etrafı kolaçan ediyorum. Ya biz sadece bir taşı ittik abi. Onun harici bir şey olmadı ki. Buradan gidemiyorum. Yani benim hiçbir suçum yok. Buradan da gidemiyorum. Acaba direkt ateş ederek mi kıracağım? Bir daha bakayım. Beni içeri alır mısınız lütfen? Aracımı çalıştıracağım ki. Aracın önünü tutan bir şey var mı? Yok. Aa, muhtemelen şuradan gireceğim ya. Kilidi kıramıyorum. Güçlü bir kilit. Aa, buradan girecekmiş. At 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 at. El bombası mı atıyorsun? El bombası atıyorum. Sıkıntı yok abi. Böyle bölümler daima pembe için kolay bölümler. Ordu burayı ele geçirmeyi bırakın. Allah, sağ klik bastım yanlışlıkla. Ben kendi kendime zarar veriyorum ya. Ben kendi kendime zarar veriyorum abi. Ordu burayı ele geçirmeyi bırakın. Roketin gönderilmemesi için siper falan kurmuşlar. Şimdi yavaş yavaş artık ilerleyeceğiz. İçeride hala ordu olabilir. O yüzden server tarafından ilerliyorum. Ben orduya bunun için katılmadım. Yaratıkların ağzına bile sıçarım ama siviller. Bu operasyon emrini kim verdi ki? Abi devlet verdi herhalde, bilmiyoruz ki. Yani biz neden birbirimize zarar veriyoruz ki güzel kardeşim ha? Ha, hepimiz kardeş değil miyiz? Server'ın arkasında olduğum için beni görmüyorlar. O yüzden onlara bir sürpriz yapacağım. Bayağı Gerçekten bayağı sürpriz oldu. Bu ne oğlum? Kaç tane çalışanımızı öldürmüşler ya. 3 tane uydu var gösteriyor. Biz muhtemelen abi uydu atacağız. Uydu fırlatacağız. Şöyle bakıyorum. Yani bu uydu sayesinde muhtemelen bir şeyler yapacağız. Evet, gördüğüm üzere bir uydu fırlatışımız olacak. Black Mesa'ya ait. Bundan sonra bir bilgi mi alacağız uydudan yoksa herhangi bir şey mi olacak? Orayı şu an kestiremedim. Muhtemelen gelecekte öğreniriz diye tahmin ediyorum. Onu da duruma göre bakacağız. Ben her halükarda bu uyduyu yollayayım abi. Launch control. Ha güzel, direkt etkinleştirebildim.
Satellite launch system activated.
Şöyle elimize pistol alalım. Roketin fırlatışını izleyelim.
20 seconds remaining.
20 saniye. Ha, geri sayım başladı. Stage 1 ve 2 diye roketimiz ikiye ayrılıyor. Daha sonra da şöyle bir uyduya dönüşüyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Güle güle. Dünyanın yörüngesine bir roket yolluyoruz. Bir uydu yolluyoruz. Bu uydu muhtemelen bizim gelecekte çok çok işimize yarayacak. Bu süreci daha kolay atlatabileceğimizi düşünüyorum. Gönderdik. Güzel. Etrafımız şeyle yoğun bir ay ışığı. Devam edelim. Bakalım. Yollandı diyor. Okey, tamam, bir yere yerleşecek. Stage 1.30. Daha sonra şuraya bir yere gidecek. Ve oradan da bize gerekli bilgileri verecek. Belki adını siz getirin. Bundan bilgiler alacağız. Belki yine uzaylıları alt etmemiz adına bize yardımcı olacak bir uydu yolladık. Çok güzel abi. Devam edelim. Buralardan bir yerlerden gitmem gerekiyor mu? Galiba gerekmiyor. Kapı açılmış mı? Açılmış. Etrafta birileri var mı? Yok abi, güzel. Roketi yolladık. Etraf boşalmış. Kapı açılmış. Harika. Ha, burada da bir kapı açılmış. Çok iyi. Devam edelim.
Nereden ilerleyeceğiz? Buradan gidelim. Ha, şurada bir tren daha var. Yeni trenimiz hayırlı uğurlu olsun. Acaba şey başarımı falan var mı? Steam başarımı. Mesela bütün zombileri öldürdün gibi falan.
Power level 100%.
O tarz bir şey var mı ki acaba? Hiç ben onlara bakmadım. Ben oyunu bu arada Steam'den oynuyorum. Oyun bayağı uygun bir fiyatta, onu da söyleyeyim. Tamam. Bas abi bas hızımıza. La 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 la. Oğlum çok hızlı gidiyor lan. Roketi fırlattık. İlerliyoruz. Artık tamamen yüzeye çıkmamız lazım. Tutuk. Tutuk bölümündeyiz. Ne oldu? Ne oldu? Lan ne oldu? Abo. Abi son anda atladım. Atlamasaydım aşağıya doğru düşecektim. Yani o hatayı bir defa yaptım. Öyle bir uçtuğumuz olmuştu biliyorsunuz bir tren bölümünde. Bu sefer ona gelmeden indim yani, bir tık iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum. Bence Allah gene sağ klik yaptım ya.
Automatic medical systems engaged.
Bence gayet iyi oldu.
Morphine administered.
Buraya direkt atladım, iyi hoş ama. Buradan şöyle bir ilerleyelim bakalım. Tamam. Dalıyorum ya. Daldığım için sağ klik basıyorum biliyor musunuz? Başka onun harici hiçbir şey yok. Ha, şurayı çalıştırmam gerekiyor. Muhtemelen buradan oraya atlayamıyorum. Evet, çok iyi. Gel bakalım. Oldu mu? Biraz hareket etti gibi. Trenimiz buraya düşmüş bu arada. Biz de galiba bu çukura düşecektik. Heh, burada bir tane daha var. Boğulmadan şunu da... Bir tane daha lazım. Başka nerede var ki? Ne oldu? Çöktü burası. Şunun oradan oksijen alabiliyor muyum? Hani bu çıkıyor ya. Ha yok, hiçbir şey olmuyormuş.
Şurada da bir bölüm var. Oraya bir bakalım. Bir defa yüzeye çıktığımızda hava alabiliyoruz. Çok iyi. Biz zaten buradan gelmiştik. Değil mi? Ama belki burada da vardır. Şöyle bir bakayım. Yok, okey. Şuradan yukarıya tekrar çıkalım. Şaşırmadım. Sizin de şaşırdığınızı düşünmüyorum. Böyle durumlarda artık yani şaşırılacak bir durum değil. Burada bir asansör varmış ama kapalı. Ah, burada. Lan direkt gözümün önündeymiş ki. Hadi. Çok güzel abi. Oraya nereden çıkacağım? Peki. Şurada merdiven mi vardı? Ne bu tesisin her yeri su basması ya? Nereden geliyor abi bunca su? Koşalım. Hop. Aa. Yazık abi ya. Bu insanlara da yazık ya. Hani gerçekten belki önce bizi kurtarmak için geldiler. Sonra başka bir emir aldılar ve yani vuruyorlar. Sivilleri vurmayı istemeyen ordu çalışanları var. Ana!
Power 60%.
Ha, karşıya geçtik, güzel. Bu ordu çalışanları, askerler de aslında bizim kadar ne olduğunun farkında değiller. Biz tabii olayın bir tık daha farkındayız ama hani nasıl kurtulacağız, nasıl kaçacağız daha zorlanıyoruz. Çünkü işin sonunda biz bilim adamıyız yani. Bilim adamı olarak görev alıyoruz. Ve bu görevin içindeyken ister istemez ordudan daha deneyimsiziz. Ama yani elimizden geldiği kadar da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Nereye geldik? Allah! Ne oldu lan? Abo! Lan bırak onu. Bak mesela meslektaşlarım nasıl ölümler gerçekleştiriyor abi, görüyor musun? Yazık değil mi bunlara? Bir de üstüne orduyla uğraşıyoruz. Ne haber? Selam.
Did you see it?
Gördüm. Görmez olur muyum?
They claim it was hauled from the Challenger Deep, but I'm positive that beast hasn't swam in terrestrial waters until a week ago.
Ben de eminim. Bunlar da demek ki ışınlanmış.
There is a tranquilizer gun in the shark cage, but I'm not sure it would work on this Particular species.
Bayıltıcı. Yani elimden geleni yaparım.
You're more than welcome to try your.
Eğer sen denemek istersen buyur. Yani her şeyi zaten biz denemek istersen buyur. Ben burada kalacağım. Ben ilerlemek istemiyorum. Şöyle böyle yani. Bunlar hep bizi uğraştırıyor ya. Aa, şimdi fark ediyorum. Galiba parlaklıktan dolayı siz canların olduğu yeri daha bir garip görüyorsunuz ama sorun olacağını düşünmüyorum ya. Tabii buraya kadar bir problem olmamıştır umarım. Ben de biraz silinik duruyor ama sizde biraz daha arka planı parlak duruyor. Ama rahatsız edici değildir umarım. Evet, devam edelim. Ben bunu söyledim diye bu serinin sonuna kadar abi rahatsız olduk. Keşke onu da yapsaydın. Şaka şaka, bir şey olmaz size. Ben hiç oralara bakmıyorum ki, sürekli ana ekrana bakıyorum. Canıma bakıyorum arada, o kadar. Atlayalım. Ha, crossbow mu lan o? Aha vallahi crossbow. Dürbünle nişan al. Ben buradan nasıl çıkacağım? Atlayamıyorum. Allah!
Look out, Freeman! Look out!
Oğlum bunun olacağını söylemedin. Çıkarsana beni, yardım etsene. Allah! Nerede yaratık? Ha. Ha dur. Ha, bayılttım mı lan? Vallahi bayılttım. Hallettim hallettim. Sıkıntı yok. Panik yaptı ya yavrucağım. Açalım abi kapıyı. Muhtemelen buradan gideceğiz. Bir yerde vana varsa %100 gideceğim yol oradandır. Ha? Ay oğlum burada da vermiş ya mermileri. Ya var ya, gelip şimdi küfredeceğim ya. Neyse, tekrar oraya gitmemize gerek yok. Artık crossbow'umuz var. Çok işimize yarayacak. Sadece bu tarz yaratıklara değil herkese kullanabileceğiz. O yüzden problemimiz yok. Oy. Bak mesela tak. Hop dodge'ladım, zoom'umu açtım. Tak. Anam yapamadım. Tak. Şöyle bir ok atıyoruz abi. Bunun bir tabi sadece bayıltma değil, ekstra bir damage'i de var gibi gözüküyor. Zıpladım. Allah. Bastığım yerlere dikkat etmem lazım. Hı!
Oradan gidemem. Şarjörümüzü değiştirelim hemen her an önümüze. Aha! Gene o adam. Seni bulacağım oğlum. Bana gözüküp gözüküp duruyorsun. Bak. Aa. İşe de yaramıyor. Baksana gözlere mözlere yeşil meşil. Nasıl çıkıp gelebilirim? Ne lan? Allah!
Hazardous chemical detected.
Oğlum nasıl bir şeymiş bu yaratık bizi
Minor fracture detected.
yok etti. Burası geldiğimiz yer mi? Ha, okey. Güzel abi. Crossbow'u bol bol harcayacağız herhalde. Eğer böyle şeyler yapıyorsa bize. Ay pardon. Bu kadar mermi veriyorsa. Bunların üstünden seke seke gideceğim. Tabi arada patates olmamamız lazım.
Power 60%.
Tekrar gelsin. Heh. Ay buna da harcama ama reembey böyle önemli bir şey ya.
Lacerations detected.
İyice reflekslerim en başına göre ekstra arttı fark ettiysen. Dönüp dönüp vuruyorum. Dönüp dönüp vuruyorum. Bak ya bunlar en zekileri ya aralarında. Güzel hallettim. Sorun yok. Buralarda bir şey var mı? Herhangi bir şey yok. Ha, aç kapıyı, aç aç aç. Aç oğlum, benim la benim. Merhaba. Geldim geldim, kapat.
Gordon Freeman, it is you, isn't it?
Evet.
The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system.
Şadımız yürüyor ya. Tamam.
Unfortunately, so has the military.
Aa.
That suit of yours is full of tracking devices.
Ne demek?
Still, it's better than going naked in this place.
E tabii ki de.
It's cold in there, so you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes.
Eski sanayi bölgesi mi?
It's worked for me.
So far.
Şu ana kadar. Abi meslektaşlarımızın üstünde kıyafet olmadığı için özgürce dolanabiliyorlarmış ama bizim üstümüzdeki kıyafet yüzünden ne yazık ki gittiğimiz her yer gözüküyormuş.
Give them what for, Freeman. For all of us.
Hepimiz için onların canlarını okuyarak bölgedeki herkesin tahliye edilmesine devam edeceğiz. İlerliyorum, görüşürüz.
Freeman, there's nothing more you can do here.
Tamam.
Keep pushing onward until you reach the Lambda complex.
Tamamdır. Amacımız şu anda Lambda kompleksine ilerlemekmiş. Burada şu anda donarak ölmemek için koşacağım abi. Yaratıklarla vakit şey yapmayacağım çünkü doktorun dediğine göre meslektaşımın, bilim adamının artık her neyse, eğer oradaki soğutucuda fazla kalsak saniyeler içerisinde ölebileceğimizi söyledi. O yüzden koşa koşa kaçtım. Bu taraftan ışığa doğru yürüyelim abi. Işığın olmadığı yere gitmeye gerek yok. Güzel. Yükleniyor. Bakalım. İyi ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz. Yüzeye çıkacağız. Oradan da Lambda kompleksine gidecekmişiz. Tam telaffuz edemiyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Teşekkür ediyorum. Şurada bir mermimizi değiştirelim. Artık şu doçlamazsa
Power 85%.
dibimde doğanı da revolver'la şey yapıyorum. Güzel.
Freeman, right?
Merhaba. Evet Freeman.
I got a message for you.
Nasılsın? Nedir?
Make sure you don't.
La alan ne yaparsan yap sakın dedi. Oğlum o ne? O neydi lan arkadan ne vurdu ona? Revolver'ımın mermisi yok. Shotgun ve crossbow'la. O neydi lan öyle? Ordunun özel ajanı falan mıydı? Assassin's Creed mi oynuyoruz arkadaşlar? Ne oluyor? Ah. Ah. Gel buraya. Lan. Bunlar ne? Özel ajan çağırmışlar. Hii. Aa, sorguya çekip öldürmüşler. Bizi rahat bırakın. Aa, patladı da öldü enayi. Başka kalmadı herhalde. Yani 3 tane ajancıkla da baş edebilirim diye düşünüyorum. Abi şu çapırı alıp gitmemiz yok mu? Pata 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 diye. Kısa yoldan. Ama tabii helikopter sürmeyi bilmiyoruz diye tahmin ediyorum. Bu çalışmıyor. Orada bir oda var gibi gördüm. Şu. Tamam. Güzel. Gideceğimiz yolu açtık.
Evet, kapı 1'i açtım. Kapı 1'in orada bir ayak var.
Power 40%.
Bak kapı 1'in orada tam şurada bir ayak var abi. Olayı ne acaba? Kapı 1 neresi? Şurası. Uzaktan kesebilir miyim? Ah, kaçıyor. Bunlardan başka var mı böyle ya? <laughs> Aa. Nasıl takla ata ata geliyor ya? Burası ordunun genel üstlerinden birisine dönüşmüş ya. Bir sürü mühimmat, bir sürü eşya falan. Şurada can var. Onu sonra alırız. Şunu bir daha bir incelemek istiyorum abi. İlk defa görüyorum. Aa. Bir de ayaklarınıza baksanıza. Takla atabilmek için özel bir botları da var. Takla ata ata geliyor. Pistolleri de çok değişikti bu arada. Dur bakayım. Heh. Aa. Kadın özel ajanlar. Şuna bak. İyi ya, zorlanmadık. Kolaydı bu arada. Bunlarla umarım daha sonra karşılaşmam. İlerleyelim. Ne oluyor? Yakala şunu. Ne oluyor oğlum?
Major medical attention.
Nice hit. That's the guy?
Aa.
Yeah. We got him. All right, come on, give me a hand here.
Aa. Oğlum gafil avlandık lan. Sen o kadar yürü koş.
This guy is heavy.
Hı? 80 kaç kiloyduk? 83 kilo muyduk neydik? Bir de üstüne kıyafet.
Where are we taking this Freeman guy? Top side. For questioning. What the hell for?
Sorgulamak için.
We got him. Why not just kill him now? And if they find the body? Hey, what body? <laughs>
Öldük abi. Öldük. Gerçekten gerçekten öldük. Ha, devam ediyor. Askerler tarafından yakalandık ve evet. Bizi ölüme bir çukurun içine atmışlar gibi gözüküyor. Atık işleme tesisindeyiz. Burada bitirelim çünkü buradan sonrası yine muhtemelen bambaşka bir yere evrilecek diye tahmin ediyorum. En azından zorlu bir süreçten geçtik. Roket fırlattık. Tren yolculuğu yaptık. Ekstra Ordularla savaştığımız, ordudaki askerlerle kıyasıya mücadele ettiğimiz, zombilerle, elektrik saçan yaratıklarla, küçük headcrab'lerle, kafa yakalayan küçük küçük yaratıklarla. O da bitmedi, ajanlar geldi. Hanımefendi ajanlar takla ata ata vuruyorlardı ama üstün aim skill'lerimle onlara tek atmayı başardım. Burada da şu anda atık işleme tesisindeyiz. Atık işleme muhabbetinde ne oluyor abi? Çöpleri bir yere atıyorlar, sıkıştırıyorlar. Pres yapıp cıvkını çıkartıyorlar. Muhtemelen biz de şu anda tam olarak o yerdeyiz. Bakalım atık işleme tesisinden çıkarılabilecek miyiz yoksa kendimiz mi çıkacağız? Hep beraber göreceğiz. Bir sonraki Black Mesa bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.